Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugün harika bir röportaj konuyla karşınızdayız. IBM Türk Genel Müdürü sevgili Işıl Kılınç Gürtuna bizlerle. Işıl, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih. Çok teşekkür ederim.
Yine harika bir enerjide karşımızdasın. 8 ay oldu IBM Türk Genel Müdürlüğü. Hemen bu süreci konuşmak istiyorum. 8 ayda neler yaptın, görev tanımında neler var, IBM Türk'le ilgili biraz konuşalım seninle hızlıca.
Evet. Ben 4 yıl oldu IBM'e katılalı Fatih. Daha önce 20 yıl başka bir teknoloji şirketinde çalışmıştım ve çok farklı işler yapmıştım ama genel olarak hep finans sektörü odaklı çalışmıştım. Finans sektöründe danışmanlık yaptım. Finans sektöründe satış yöneticiliği yaptım. Aslında IBM'e gelirken benim en büyük amacım finans dışındaki sektörleri ve onların dinamiklerini de görebilmekti. O yüzden IBM'de aslında bu 4 sene içerisinde ciddi bir rotasyona tabi tutuldum. IBM'in bütün iş yaptığı sektörleri ve IBM'in iş yaptığı iş ortaklarını tanıma ve yönetme fırsatım oldu. Bu neden çok önemli? Çünkü IBM yeni stratejisinde 2020 yılından itibaren çok yeni bir stratejiyle tekrar piyasaya gidiş modelini değiştirdi. Ya bu çok önemli çünkü 112 yaşında bir şirket IBM ve çok net ki en iyi yaptığı şey değişime ayak uydurmak. Bu anlamda IBM'in 3 tane odağı vardı aslında bu değişimi tanımlarken. Bir, teknoloji odaklı olmak. Yani teknoloji dışındaki bütün servis, yönetilen servisler gibi alanlardan ayrılıp bütün odağını teknoloji ve platform iş yüklerine ayırdı. İkincisi çevik bir organizasyon, basit bir organizasyon kurmak. Tabii ki 112 yaşında bir şirket olduğu için zaman içerisinde çok büyüyebilen, çok katmanlı bir yapıya gelebiliyor şirketler. Bu doğal. Bunun için de artık çok basit, yalın bir organizasyon kurdu. Üçüncüsü de aslında ekosistemle büyümek. Ve burada iş ortaklarını öne çıkaracak, iş ortaklarıyla birlikte gelişme, öğrenme ve büyüme stratejisini ön plana çıkardı. Bu anlamda benim için bu rotasyon çok anlamlı oldu. Bu üç misyonun dışında IBM neyi hedefliyor? IBM yeni tanımını kendini hibrit cloud ve data AI şirketi olarak tanımlıyor. Tabii ki birçok alanda biz iş yapıyoruz. Yani donanım business'ından mainframe business'ımız hala çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Ama biz geleceğimizi Data AI ve Hybrid Cloud üzerinde, bu arada bütün diğer iş yüklerini de buna tanımlayarak, hani mainframe veya infrastructure business'ımız bunun dışında değil, En önemli teknolojik vizyonumuz bu. Aslında önce hibrit cloud'a inanıyor IBM. Bu yüzden Red Hat satın almasını yaptı. Ama Red Hat satın almasını yaparken Red Hat'in o açık kaynak kodlu yazılımların doğası gereği bağımsız olması gereğine çok saygı duyarak biz tamamen iki ayrı şirket olarak çalışıyoruz ama teknolojik olarak aynı altyapıda. Yani IBM bütün ürünlerini OpenShift üzerinde yeniden bulut bilişim mantığında ve Deploy Anywhere olarak, yani siz isterseniz aynı çözümü kendi veri merkezinde konumlandırabilirsiniz veya IBM veya diğer AWS gibi, Azure gibi firmaların, teknoloji şirketlerinin veri merkezlerinde de kullanabilirsiniz. Buradan yapay zeka tabii hepimizin konuştuğu konu. Data AI'ya giden bir yolculuk var. Buradan yine Data AI business'ını çok etkileyecek ve çok kolaylaştıracak kuantum alanında çok ciddi yatırımları var ve artık ele gelir sonuç üretilebilen çözümler ulaştırıyor ve bunların en sonunda sürdürülebilirlik IBM için bütün bunlar aslında sürdürülebilir bir dünya kurmak için. IBM yıllardır kendi veri merkezlerinde bu sürdürülebilir ekonomiye çok önem verirdi. Yani bundan 15 yıl önce de böyleydi ama artık hem kendi çözümlerimizi sürdürülebilirlik vizyonuyla üretiyoruz doğal olarak, hem de şirketlere sürdürülebilir bir dünya, sürdürülebilir bir ekonomi sunmak için aslında bütün bu yapay zeka, kuantumla yapacağımız çözümler karmaşıklığı giderip doğru kaynak, doğru planlamayla doğru dünyamızı gelecek nesillere de bırakacak kaynakları serbest bırakabilme olarak tanımlayabiliriz. IBM Türkiye MEA bölgesinde ama MEA bölgesinde bir biz bir alt bölgeyiz. O yüzden Türkiye başlı başına zaten bir alt bölge. Bu anlamda MEA bölgesinin 4 ana alt bölgesinden biri ve ben Türkiye sorumluluğunu taşıyorum.
Yani IBM Türk'te 1938'den beri Türkiye'de faaliyetlerini gösteren büyük bir şirket. Peki çok güzel, seninle konuşmaya başlarsak akşama kadar bitiremeyiz.
Evet.
Biliyorum çok da keyifli, çok dolu dolu sohbet oluyor. Ama yakalamıştım Data AI dedin, yapay zekayı çok konuşuyoruz son dönemde yapay zeka. Seni de karşımda bulmuşken biraz yapay zekayı deşmek istiyorum açıkçası. Neler var, nedir, öncelikler, planlar bugüne ve geleceğe dair.
Evet, yani bence çok önemli ve gerçekten sadece iş yapış biçimini değil hayatımızı da çok etkileyen, hani 1990'ların sonunda internet bulunduğunda bu kadar büyük bir devrim olmuştu ve çok uluslu şirketlerin özellikle organizasyonları bilgiye ulaşma, kişilik tarzlarımız bile değişti. Şimdi onun çok daha ötesinde bir gelişmeden bahsediyoruz ve hani bir sürü hype çıktı bugüne kadar, big data çıktı. Ama yapay zekadaki değişim hızına ve gelişime baktığınızda inanılmaz. Tabii burada bir sürü, şimdi ilk başta çok çekici. Çünkü çok şey vaat ediyor. Vaat ettiği çok şey doğru. Ama hani bunun kurumsal dünyada yansıması nasıl olacak, nasıl kullanılacak, bunun etik boyutu, güvenilirlik boyutu nasıl tanımlanacak? Bu ayrı bir konu ama şöyle bir baktığımız zaman aslında ilk Alan Turing'le hayatımıza giriyor. Hani bilgisayarlar düşünebilir mi? Sonra 60'larda bu neural network'lerin çıkmasıyla birlikte aslında konuşuluyor bu anlamda, birçok makale yazılıyor. Sonra biliyorsunuz IBM bunun hep içinde Fatih. Yani o yıllardan beri IBM bunun içinde. 1997'de zaten IBM'in yapay zeka makinesi Deep Blue, Kasparov'u yenerek dünyada aslında çok büyük ses getirmişti. Tabii sonra 2010'dan sonra giderek hızlanmaya başlıyor. Baktığınız zaman çok kavramdan bahsediyoruz. Şu andaki bizim konuştuğumuz kavram GenAI dediğimiz üretken yapay zeka. Yani öğrenip kendi içerik üretebilen. Bu müzik olabilir, reklam olabilir, code generation olabilir. Birçok anlamda kendi öğrenip kendi sonuç çıkarıyor. Ve bu makine öğrenmesi, deep learning dediğimiz her şey aslında bu generative AI'ın alt kolları. Bunların hepsi bir bütün ama Gen AI bunun en üst noktası. Kendi öğrenen ve kendi içerik üretebilen. Bu anlamda baktığımız zaman çok fazla alanda kullanılıyor. Diyor ki Dünya Ekonomik Forumu 10 yıl içinde iş yapış şeklinin %70'i dijital olacak. Yani bu çok ciddi bir rakam. Bu anlamda baktığımızda da aslında müşterilerin %80'i yine aynı kaynaklara göre mutlaka üretken yapay zeka ile ilgili bir şey yapıyor ama birçoğu, yarısına yakını bunun güvenilirliğinden ve nasıl yönetileceğinden çok ciddi endişeli. O yüzden ama çok ciddi bir potansiyel vaat ediyor. Nerelerde? Operasyonel verimlilik gibi iteratif işler yapılan, öğretilebilen yerlerde. Buradan IBM'de mesela bizim kullandığımız bir süreci örnek vermek istiyorum. IBM bir duyuru yaptı ve dedi ki ben arka ofis işlerimin, operasyon işlerimin %70'ini yapay zekaya devredeceğim. Bunun için de ilk olarak insan kaynakları sistemleriyle başladık. 2000'den fazla soruyla 200 prosesle eğitildi. Ve şu an bütün insan kaynakları operasyonu çok ciddi bir şekilde ve çok verimli bir şekilde yönetilebiliyor. Yani burada ne önemli? Yapay zeka bir şey değil. Hani değneği koydum, her şeyi yaptı değil. Arkasında çok ciddi bir mühendislik, bir öğretme, bir deneme süreci var. O yüzden bu çok önemli. Diğer operasyonel verimlilik dışında müşteri deneyimi, yapay zekanın çok ciddi kullanım alanlarından biri. Rekabet avantajları düşündüğümüz zaman, hani hızlandığınız zaman, verimlilik sağladığınız zaman bu sizi rekabette çok ciddi alanlara götürecek. İşte code generation çok fazla kullandığımız alanlar. Yani bu anlamda baktığımızda ülkelerin dijital egemenliğine kadar her alanda hayatımıza girecek. Fakat hani özetlemek gerekirse bunun için çok ciddi proseslerin tanımlanması, öğretilmesi gerekiyor. Yapay zekanın etik, tarafsız, güvenilir ve hesap verebilir olması gerekiyor. Ne yapmak istediğimizi bilmemiz gerekiyor aslında. Şimdi biraz da IBM'e dönersek, IBM bu konuda dört ana hedefi var. Açık olması gerekiyor yapay zeka. Hedefli olması, ölçeklendirilebilir olması ve güvenilir olması gerekiyor. Bu anlamda da üç tane IBM bunu bir platform olarak, bütün geneli olduğu gibi platform olarak konumlandırıyor. Üç tane ana başlık var burada. Birincisi Watson AI X dediğimiz aslında klasik anlamda anladığımız üretken yapay zeka platformu. Ve burada açık olma stratejisiyle hem kendi foundation modellerini hem de Hugging Face gibi üçüncü parti modelleri kullanabiliyoruz bu modelde. İkincisi Watson X Data. Çünkü burayı yapabilmek için bunların eğitilmiş ve hedefli, optimize edilmiş bir data platformunuz olması gerekiyor. Aslında yapay zeka ile birlikte klasik anlamda bildiğimiz veri yönetimi dünyasından artık sonuna gelip uzaklaşmaya başlıyoruz. Üçüncüsü de bu platformun IBM için en önemli parçası ve bu anlamda çok ciddi işbirlikleri yapıyor. Yapay zeka, Trustworthy AI dediğimiz hesap verebilir AI, yani AI Governance. Bu IBM'in en fazla önem verdiği, çünkü bu yapay zekanın governance'ını, bu hesap verilebilirliği, güvenilirliğini, tarafsızlığını tanımlamadığımız sürece yaptığımız her şey daha belli proseslerle sınırlı, internal iç hedeflerimize yönelen yapılar dışına çıkmakta zorlanır. Yani bir risk yönetimi dediğimizde, bir kredi süreci dediğimizde, müşteri derecelendirmesi dediğimizde bunların hesap ya da bir teşhis koymada, bir ilaç üretmede, hani birçok alanda kullanılıyor. Bunun hesap verilebilir yapıda tanımlamadığımız zaman daha böyle güzel bir aktivite olmaktan öteye gitmeyebilir.
Kesinlikle. Ben de hemen araya girip burada bir bilgi vereyim. IBM ve yapay zeka demişken Stanley Kubrick Usta'nın çok önemli bir filmi vardır, Space Odyssey diye. Orada da ilk defa insanla böyle bilgisayarın karşı karşıya gelmesini görürüz. Usta Kubrick Usta bu bilgisayara isim verirken bilgisayarın adı oradaki HAL, H-A-L, isim verirken düşünüyor ben buna nasıl bir isim vereyim diye. IBM aklına geliyor. IBM'i yazıyor kağıda. Alfabedeki her harfin bir önceki harfini. i'den önce H var, B'den önce A var, M'den önce L var diye IBM karşısında bir HAL diye bir bilgisayar çıkartıyor. IBM iyi tarafta, HAL kötü tarafta gibi bir hikaye yaratıyor aslında. Bu da aslında ne kadar içinde olduğunu ta o zamandan beri, evet Alan Turing dedin ama ondan sonrasında da IBM ne kadar işin içinde olduğunu gösteriyor. Yine bak çok uzayacak ben diyorum sana. O yüzden uzatmadan da istersen biraz da sadede gelelim. Öncelikle şey de çok hoşuma gidiyor. Senin gibi kadın yöneticilerin çok uluslu teknoloji şirketlerinin başında olması. Türkiye'de 4-5 tane oldu neredeyse. Şimdi isim vermeyeyim, tek tek hepsini saymayalım ama bu da benim için çok avantaj. Yani kadınların yönetici olduğu şirketlerdeki dönüşümün daha hızlı olduğunu çok iyi görüyorum. Böyle hani bir kadın eli değmesi lafı vardır ya bizim Türkçemizde. O çok büyük keyif verici. Buradan da yola çıkıp biraz da gelecek planlarınızı konuşup bitirelim istiyorum. IBM Türk'ün 38'den beri faaliyet gösterdiğini söyledik ama bugün ve yarın için neler planlanıyor? Hem yapay zeka çerçevesinde hem de genel küreselden bakıp lokale inersek neler söylersin?
Evet. Dediğin gibi Fatih, 1938 yılında kurulmuş, Atatürk'ün emriyle kurulmuş iki tane mühendis tarafından ve 100 yıllık Cumhuriyetimizin 85 yılında IBM birçok dijital dönüşüm, hani her çağın bir dijital dönüşüm hikayesi var. Bu hikayelerin hepsinde müşterilerin yanında olmuş. Böyle bir şirketin yöneticisi olmak benim için bir kere çok büyük gurur, çok büyük bir misyon. Hani başta da söyledim, adaptasyon çok önemli bir şey. Yani 85 yıl Türkiye'de kalmak, 112 yıl piyasada kalmak ve hala öncü teknolojileri konuşabiliyor olmak bir kere dediğim gibi ben hayatta bir lider olarak da en önem verdiğim şey adaptasyon. Çünkü değişime, Darwin'in de bir sözü var ya, doğada en güçlü olanlar değil, en iyi uyum sağlayanlar hayatta kalıyor. Bu anlamda biz 2020 yılında başlayan değişimimizle birlikte hem dünyada hem Türkiye'deki teknolojik gelişime yine lideri olmak, insanlığa hem teknolojiler sunmak hem de insanlığa faydalı olmak. Her zaman için IBM'in vizyonu arasında sürdürülebilir bir dünya, dünyaya gelecek nesillere katkı çok önemli. Biz Türkiye'de büyük bir organizasyonuz. Türkiye EMEA bölgesinde çok hem konumu hem dinamizmi nedeniyle çok önemli bir yerde, yıllardır böyle. Bizim tabii ki ilk başta söylediğim gibi amacımız bu Data AI, Hybrid Cloud değişiminde müşterilerimizin yanında olmak, müşterilerimizi anlamak. Çünkü uzun süreli bir ilişki olduğu için bu müşteriyi anlamak çok hani çok konuştuğumuz klişe bir laf gibi gelse de ben bütün kariyerimde en önce bir tek şeyi çok önemledim.
Ama çok
Önce kendi şirketimin ne sunduğunu anlayayım, sonra müşteriyi anlayayım, sonra çözümü oluşturayım. Bu anlamda hani teknolojiye yön vermek, Türkiye'de Türkiye'nin kaynaklarıyla, Türkiye'nin ekosistemiyle büyümek bizim aslında birinci önceliğimiz. Ben IBM Türkiye'nin lideri olarak hani kadın lider vurgusu yaptım. Bir yandan çok güzel ama bir yandan da diyorum ki hani insan olarak da yeteneklerimizin ön plana çıkması da çok çok önemli. IBM Türkiye'nin pozitif bir liderlikle, sürekli öğrenen, sürekli adapte olan bir ekip olarak piyasaya çözümlerimizi ve hizmetlerimizi sunmayı, o kültürü, öğrenme kültürünü, adaptasyon kültürünü yaymayı çok önemsiyorum. Burada aslında Türkiye her zaman yeni projeler yapmak konusunda dünyada bir üst ligdedir. Her zaman yeni teknolojilerin uyarlandığı, çok yetenekli insan kaynaklarının olduğu bir ülke Türkiye. Biz çevik bir milletiz yaşadığımız ortam nedeniyle de. Türkiye'nin bu lider konumunu, değişime öncelik yapan konumunu aslında dünyada devam ettirmek ve dünyada Türkiye'deki müşterilerimizin projelerini birer örnek haline getirmek. Bu benim en çok istediğim, yani Türkiye'nin o değişime ayak uyduran, yapıcı, yaratıcı enerjisini IBM'in global projelerine taşımak. Dediğim gibi biz Hibrit Cloud tarafında çok bir Hibrit Cloud'a çok inanan bir firma olduğu için bu mikroservis mimarisinin OpenShift'le büyüyen yapının her zaman da bizim hepimizin bir amacı, hedefi, kardeş firmamızın büyümesi ve bu mikroservis mimarilerinin, Kubernetes mimarilerinin gelişmesi. Ve aslında üçüncü en önemli konu burada bahsetmek istediğim, şimdi bu değişen, gelişen teknolojilerle birlikte yetenek yönetimi, yeteneklerin desteklenmesi çok önemli bir konu. Dünya Ekonomik Forumu yine diyor ki %40'ı, mevcut çalışanların %40'ı yeni yeteneklerle yönetilmeli. Çocuklarımız muhtemelen ne iş yapacaklarını şu an belli olmayabilir. Hani çok yine klişe bir laf var ama burada IBM Skills Build diye bir programı var. Bizim çok önemsediğimiz. 2030 yılına kadar dünya çapında 30 milyon kişiye beceri kazandırmak istiyoruz bu yeni teknolojilerle ilgili. Ve bu yüzden 2026'ya kadar 2 milyon öğrenciyi yapay zeka konusunda eğitime taahhüdü verdik. Türkiye'de de üniversitelerle çalışmaya başladık. Aslında bütün bu yaptıklarımızın içerisinde benim En değer verdiğim, en faydasını göreceğimiz konulardan birinin bu yetenek gelişimi ve insanların eğitimi. Çünkü bildiğim ezber bozuldu bu yeni dönemle birlikte. Eski yetenekler artık ufak ufak yerini bırakıyor ve yeni şeyler konuşmaya başlıyor. O yüzden bu IBM'in Skills Build programına çok değer veriyorum. Bir ikincisi yine yapay zekanın, GenAI'nin dışında kuantum tarafında ben kuantumun da ülke, yani dünyadaki iş yapış biçimini, problemleri ele alış biçimimizi, mevcut olduğumuz yeteneklerin iş kaynağının profilini çok değiştireceğini düşünüyorum. Bu alanda da IBM'in kuantum kütüphaneleri şu an denemek için açık. Bu da benim hani biraz daha uzun, orta vadeli olarak çok önemsediğim bir konu.
Harika. Peki Işıl, çok teşekkür ediyorum katıldığın ve verdiğin bilgiler için. Umarım en kısa zamanda görüşürüz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Değerli Enterprise Next izleyicilerim, bugünkü konuğumuz, röportaj konuğumuz IBM Türk Genel Müdürü sevgili Işıl Kılınç Gürtuna'ydı. Kendisiyle IBM'i, yapay zeka ve gelecek planlarını konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.